Semalar gökyüzünde uçan kuşlar, sevgimi kırklara kat benim için. Dilin zülfikar olmuş aslan narası, kınına koy kinini sat benim için. Özü sözü kalbi Rabbinden olan, hayatı cihana örnek insan, Hristiyanı Yahudi'yi hakka çağıran, Nebimizin sünneti şart bizim için. Bizler bilmedik yol nedir diye, beraber yaşadık dostla düşmanla, kimseyi kırmadık kardeşlik diye. Hamurumuz aynı mayadan kar bizim için. Bizler okulda aynı sırada okuduk. Hudut boylarında vatan koruduk. Alevisi, Sünnisi birlikte olduk. Gelibolu'dan sancak bul bizim için. Fitne fesat tarihte her zaman olmuş. Yezidler yeryüzünü kanla doldurmuş. Müslümanlıkta ayrılıklar sonradan doğmuş. Kur'an'da, sünnette hep bizim için. Allah katında herkes hesap verecek. Amel defterinde her şey görülecek. Dünyada ne yaptın herkes bilecek. Hesapta, sualde hep bizim için. Hep bizim için. Hep bizim için.